Helikopter tekrardan bir sorti yapmak üzere kafasını çevirmeye başlar başlamaz koş dedim. Bu da çıktı, o da koşmaya başladı. Bir ben kaldım. Bir ben kaldım sığınakta. Aynısını kendim için de yapacağım. Fakat kardeşlerim, kamuflaj yok. Bembeyaz karın üzerinde simsiyah olacağım. Bir ben. Helikopter geldi. Helikoptere ateş ettim ve sığınaktan çıktım. Helikoptere ateş ediyorum. Helikoptere ateş ediyorum kardeşlerim. Benim o esnada mermim bitti. Mermim bitti. Biksiyle de şey yapıyoruz. Bir de karın marın içerisindeyim. Geri döndüm, bir Kaleşnikov sığınağın içerisinde. Kaleşnikov'u aldım. Kaleşnikov'u aldım kardeşlerim. O